Haydi bakalım beyler. İçelim güzel güzel demli çaydan. Attıralım şafağımızı senelik paydan.
Ver dadaylı ver.
Buyurun.
Beyler. Düşman birken iki oldu. Fazla mesai yapacağız gibi geliyor bana.
Ne ikisi oğlum, sen bizi inancı unuttun ya.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ne yapacağı belli olmayan manyak bir Ertan'la uğraşmaktansa racon bilen bir Topçuoğlu'yla uğraşmayı tercih ederim. Bu işler Ertan'a kalırsa ortalık kan gölüne döner.
O da doğru ya. Hadi bismillah. Başladık yine.
Bu ne lan? Ne oluyor yine?
Bilmiyorum ya abicim, sisteme girdiler. Sistem sistem değil, yalamaya döndü.
Şş, doktor. Oğlum incoming cal ne lan?
Gelen çağrı demek.
Tebrikler. Altınları çalıp Topçuoğlu'na hastanelik etmeyi başardınız.
Şahingöz, sen misin?
Başka kim olabilir ki?
Ha, yazmakla boşuna vakit kaybetmeyelim diyorsun yani ha?
Sen Serhat olmalısın.
İyi bildin. Sen de saklanmaktan vazgeçip yüzünü göstersen hiç fena olmayacak.
Hadi. Geç bunları geç de. Oğlum bizi niye aradın söyle lan şimdi. Ha?
Size yardım etmek için.
Sağ ol, almayalım. Allah'ına da mani olmayalım.
Altınlar sizin ilk işiniz değildi. Mafyanın parasını çalıp sokak çocuklarına verdiğinizden haberim var.
Senin de her şeyden haberin var. Müneccim misin, nesin?
Sadece Topçuoğlu ve mafya ile savaşmak size yetmemeli diye düşünüyorum. Başı dertte olan birçok başka insan var. Onları sizin yerinize ben bulabilirim.
Allah Allah. Sana ne oluyor ki? Sen niye bunu kendine görev edindin şimdi?
Sizden çok etkilendim diyelim. Lafı fazla uzatmayacağım. Şuna bir bakın. Adı Fatma. Birkaç ay önce bir fuhuş çetesi Güneydoğu'dan birkaç kızla birlikte onu da kaçırarak İstanbul'a getirdi. Bunlar yetimhanede büyümüş, kimsesiz kızlar.
Vay oğlum bunun evlatları vay. Yazık ya çoluk çocuğa.
Dosyada bir pavyonun adresini bulacaksınız. Binanın üst katında zorla fuhuş yaptırılıyor. Belki Fatma'ya yardım edebilirsiniz.
Niye bu kız? Bir tanıdığın falan mı?
Evet, tanıyorum. Siz de tanıyorsunuz. Hepimizin her gün yolda görebileceği ama kaderlerinden habersiz olduğumuz insanlar bunlar. Ve sizin yardımınıza ihtiyaçları var.
Tamam Şahingöz, tamam. Asıl amacın ne bilmiyorum ama sana yardım edeceğiz.
Şahingöz. Gitti.
Ne yapacağız kardeşim? Yardım edeceğiz mi?
Seni şu kadarcık tanıyorsan burnunu sokmadan duramazsın sen dadayla.